Evet, vedalar hüzünlüdür, sıkıcıdır. Ancak ben buraya on dördüncü tayin olarak geldim. Her defasında veda yaptık ama demek hala alışamamışım. Ya da bu son vedam olacak. Bundan sonra hayata veda edeceğiz herhalde. Dolayısıyla e, duygularımı nakletmekte sıkıntılar çekiyorum. Beni mazur görün lütfen. Benden önceki konuşmacılar, Sayın Eyüp Bey'e de söyledim, biraz abarttılar herhalde. Çünkü ben dinlerken ya ben neler yapmışım falan diye düşünmeye başladım. İşin şakası bir yana ben bu sıkıntı ve hüznü atlatmaya bakıyorum aslında. Gerçekten çok duygulandım. Ee, arkadaşlar tabii ben kırk yılı aşkın Mülki İdare Amirliği'nin son beş yıla yakın kısmı Çerkezköy'de geçti. Acı tatlı tabii pek çok anım var. Ee, ben ve ailem hiçbir zaman Çerkezköy'ü unutmayacağız. Bunu en başta ifade etmek istiyorum. Bunun dışında e, yapılanlarla ilgili benden önce konuşmacılara cevap vermek istiyorum. Ben sadece koordinasyonu sağladım efendim. Bütün emek, başarı sizlerindir. Ben kurumlar arası koordinasyonu, eşgüdümü, hayırseverleri ikna ile ilgili, hayırseverlerin de yardımıyla ikna ederek ilgi ve desteklerini almayı sağladım. Belediye başkanımızın çok fazla ilgi ve desteğini gördük. Bu arada onu söylemeden geçemeyeceğim çünkü okul arsası çok fazla yoktu elimizde. E, fakat başkanım sağ olsun, gerektiğinde imar mevzuatını da esneterek çok yardımcı oldular. Teknik eleman konusunda da aynı şekilde Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi de ve de mesai arkadaşlarım gecesini gündüzüne katarak çalıştı gerçekten. O kadar hızlı e, yaptık ki okulları ve de o kadar imkansız yerlere okul yapma becerisini gösterebildiniz ki sizler. E, kimseler de inanamadı aslında bu kadar kısa sürede bu kadar okul yapılabileceğini. Tabii sadece okul değil, bunun yanında jandarma karakolu. Hele hele bu son bir buçuk yılda pandemiyle olan mücadelemizde e, gecesini gündüzüne katarak arkadaşlarım yardımcı oldular. Geceleri, cumartesi, pazarları pek çok toplantı ve denetimler yaptık. Hepinizden Allah razı olsun diyorum ben.
Bunun dışında e, tabii ben Yalova'ya yerleşeceğim. E, çünkü çocuklarım İstanbul'da, İstanbul'a yakın olmamızı istediler. Şimdiye kadar olduğu gibi telefonum, gönlümüz, kapımız herkese açık. Bu arada hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Benim varsa benden yana helal olsun. Yani gidip de gelmemek var, gelip de görememek var. Yani dünyanın kırk türlü hali var tabii ki. Bundan sonra tabii bu kaymakamlık bir bayrak yarışıdır. İnancım odur ki gelecek kaymakam arkadaşımla da çok güzel hizmetler yapacaksınız. Çok güzel günler geçireceksiniz. Takip edeceğim bundan böyle de zaten Çerkezköy'ü. Ben daha fazla e, konuşamıyorum artık. E, bundan sonraki yaşamınızda tüm sevdikleriniz ve ailelerinizle birlikte hepinize sağlık, mutluluk, başarı dileklerimle saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Ben e, yaklaşık otuz yıl aşkın bir Çerkezköy sanayicisiyim. E, ve bu zaman içerisinde saydım tam on bir tane kaymakam değiştirmişiz. Ve bunu bütün kalbimle söylüyorum. Ve bunların içinde gerçekten değerli hizmet verenler de oldu. Ama Sayın Kaymakam'ın yeri bir bambaşka. Çok değerli hizmetler verdi. Biz onu hep eğitime verdiği katkılarla öne çıkardık ama onun insani yönü, babacan tavrı, bizzat kendim şahit oldum ziyaretlerimde. Hiç kimseyi bekletmeden içeride ben olmama rağmen huzuruna kabul etti. Dertlerine hep çözüm buldu. Herkeste bir emeği var. Biz sizi unutmayacağız kaymakam. Siz bir devlet adamıydınız, adam gibi adamdınız.
Herkes görevini yerine getiriyor. Bugüne kadar görevini getiren herkesten Allah razı olsun. Ancak burada sizin yönetim döneminiz boyunca siz Çerkezköy'e sadece görev yapıp gitmiyorsunuz. Siz Çerkezköy'e iz bırakan bir kaymakam olarak tarihe geçeceksiniz. Bunu bugünün anlamı adına, bugünkü duygusal konuşmalar adına söylemiyorum. Bunu tüm kalbimle, tüm samimiyetimle söylüyorum. Bugün biraz önce videoda da anlattım. Tabii ki siz burayı tüm konuşmacıların kendi ifadelerinde kurumlar arası iletişimin nasıl olacağını, devlet adamının sert duruşunun ne olacağı, devlet adamının tatlı yüzünün ne olacağı, devlet adamının güler yüzünün nasıl olacağını siz bana da bu salondakilere de Çerkezköy'deki herkese de anlattığınızı düşünüyorum.